Gördün adamı.
Sağda.
Süpersin, açıkta açıkta.
Headshot, headshot yedi. Canı bir, canı bir. Baygın.
Evet, burada burada burada.
Allah.
Ersin son bir.
Son bir, son bir, son bir.
Aa burada burada A F K. Helal. <laughs>
Vurdum.
Ersin A V M'leri var bunun.
Ben can basıyorum.
Kanka A V M'si var.
Tamam, canımı basıyorum ben. Neden hep son son adam böyle A F K kalıyor?
Bunda A V M. O kendini teslim mi ediyor acaba?
Yo kanka, en son kalanında hep böyle bir sıkıntı var ha. Hmm.
Adam, adam, adam yatıyor.
Önümüzde adamlar var. Önümüzde, önümüzde, önümüzde. Yere yattı.
Yeri yaptım.
Canınızda sıkıntı var mı?
Headshot, headshot, headshot yedi kanka adam.
Çıkma, çıkma.
Oo tepede tepede.
Baygın.
Baygın bir. Canı al, canı al, canı bir.
Burada burada.
Baygın.
Sol, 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 sol. Helal, çok iyisin.
Öldü, öldü, öldü.
Hepsi öldü değil mi?
Bitti mi?
Helal.
Bitti mi?
Aynen.
Aynen öyle.
Helal. Helal beyler.
Çok easy oldu.
Can bas.
Bas kanka. Memo biraz, Memo biraz ayakta mı oynasan kardeşim?
Kanka bizim araç gitti ya.
Kanka araçtan inerken bayılttı beni ya.
<laughs>
Olur öyle.
Oo, bize fişek toplamışlar ha.
Oo. Oğlum araca bak.
Şu tepede birisi vardı, indi mi o?
Araç çok iyi.
Aynen onu indirdik herhalde.
Dadan dan dadan. Kaldı yedi beyler. En az iki ekip var.
Fişeğimiz var abi, ne yapalım? Atayım mı direkt?
Yapıştır gelsin ya. Oraya nasıl çıkılıyor? Ha şöyle mi?
Araçtan çıktı ben.
Lan dur, bug'a girdim.
Ya Ersin araya sıkıştı.
Ya şu dızcıya bakar mısınız ya? Yine kimin elbisesini dızladın sen? <laughs>
Abi o en başta bile abi.
Abi ben çekinirim ya birinin kıyafetini almaya. Yunus'ta o yok ha. Kimi öldürürse alıyor ya.
Yunus adın dilenciye çıktı oğlum artık.
Abi şu şapkadan
<laughs>
Öyle kanka, orijinal hem de ha.
almadık ya, orada aldım.
Orijinal yani. Kardeş o güdümlüyü, güdümlüyü almak için adrenalini basmak zorunda mıyım?
<laughs> Orijinal diyor. üç tane bıraktım galiba ya. yedi tane var.
Hı, tamam.
Bak burada üç tane güdümlü var abi.
Severiz.
Abi beni tarıyor.
Zıplıyorlar. Nasıl tarıyor ya? Zıplıyor adam.
<laughs> O.
<laughs> Sol sol sola dikkat.
Al sol sıkıyor, sol sıkıyor, bana sıkıyor.
Info var mı? Info var mı? Ha yok.
Yok ha.
Görmeye çalışıyorum.
Canım, canım
Ay beni alsana kanka.
Oo. Kanka canım.
Ya aslında ilk headshot'ı yedikten sonra ben şey yaptım ya. Çıktım tekrar attım.
Ersin.
Bir sonraki